Sizi de aldım bir 10 dakika. Çok uzatmayacağım. Biraz erken geldim ben, 1-2 saat. Biraz dolaştım, esnafla konuştum. Nedir düşünceleri diye. Böyle bir şey vardı, yılgınlık vardı. Böyle işte inşaat başladı, artık durduramayız diye. O yüzden bekledim videonun sonu gelsin de videonun sorunu biraz anlatayım. O videonun sonundaki gösteriler Sinop'tan, Sinop Gerze'den. Oraya da şey kurmak, bu Coca-Cola, işte Efes, Pilsen gibi böyle markaların sahibi Tuncay Özilhan var, Anadolu Holding. O oraya 2008'den beri kömürlü termik santral kurmak istiyor. Buradakinin aynısı, aynı büyüklükte. O da yurt dışından getirecek kömürleri, ithal kömür de yakacak santrali. Ama oradaki insanlar önce böyle gösterilerle başladılar, eylemlerle başladılar tepkilerini göstermeye. Daha sonra o santralin kurulacağı alanın önüne çadır kurdular. 1,5 yıldır o çadırdan çıkmıyorlar. Her gün birileri gidiyor, o çadırda oturuyor. Kendileri bir şeyler pişiriyorlar, bir şeyler yiyorlar. Bir şekilde o çadırı ayakta tutuyorlar. Daha o şirket oraya henüz bir çivi çakmış durumda değil. O insanlar bunu başardılar ki yani o holding Türkiye'nin en büyük holdinglerinden biri. Bunu söylemek istedim. Şimdi kömür biraz bizim hayatımızda önemli. Yani işte kışın hepimiz biraz kömür yakmışızdır sobalarda. Ne kadar pistir, kiri ne kadar fazladır hepimiz biliyoruz. Bir de biz yani burada yılda bir sobada en fazla yarım ton kömür yakarsın. Bu insanlar yarım ton kömürü burada 3 dakikada 5 dakikada yakacaklar. Ortaya çıkacak pisliği, kiri biraz da siz düşünün. O sizin hayal gücünüz. Şimdi kömür bizim hayatımızda önemli bir yere sahip. Yani biz bugün böyle modern bir şekilde modern evlerde yaşayabiliyorsak kömür sanayi devriminin başlangıcı, ilk böyle teknolojinin gelişmesinin de başlangıcı. O yüzden önemli bir yere sahip. Başka bir açıdan da önemli bir yere sahip. Şimdi bir de fark ediyorsunuzdur. Son birkaç yıldır havalar bir garip. Ne kış tam kış, ne sonbahar tam sonbahar, ne yaz tam yaz. Hep böyle bir değişik yani. Bunu da bilim insanları iklim değişikliği diye bir şeyle açıklıyorlar. Biz fosil kaynaklı yakıtlar tükettiğimiz zaman, yani petrol, işte benzin, dizel, kömür, doğalgaz ve benzeri şeyler tükettiğimiz zaman havaya karbon salıyoruz. Bu karbon bir yere gitmiyor tabii ki, gökyüzünde birikiyor. Gökyüzünde biriktiği için de aslında dünyamızı ısıtıyor.
Çok uzatmayacağım. Özetle şu an dünyamız normalde olması gerekenden 2 derece fazla sıcak. Bunun esas sorumlusu da kömür. Hem bu sebeple, yani geleceğimize sahip çıkmak için, çünkü dünyamız ısınırsa biz normalde yaşayabileceğimiz yerlerde yaşayamayacağız. İklim göçleri olacak. Herkes göçecek, başka yerlere göçecekler. Bu işin bir kısmı, öbür tarafta kömürlü termik santraller artık bizim için şart değil. Yani illa elektrik üretmek için kömüre muhtaç değiliz. Burada herkes işte Biga'ya, Lapseki'ye, Çanakkale'ye doğru gidince görüyor. Artık rüzgar güllerini dikmeye başlıyorlar. Rüzgardan elektrik üretebiliriz. Ayrıca artık güneşten de elektrik üretebiliyoruz. Yani Almanya bizim kuzeyimizde olan bir ülkedir. Yani bizim bir 3 ayda aldığımız güneşi o bir yılda almaz. Ama bütün elektriğini, daha sonra bizim ülke olarak harcadığımız bütün elektriği güneş ve rüzgardan üretebiliyorlar. Biz de yapabiliriz bunu. Bence bizim de sanayimiz, insanımız bunu yapabilecek kapasitededir. Öbür tarafta bir başka sebep daha var yani kömürlü santral istememek için. Çünkü hem çevreye hem de sağlığa zararlı. Nasıl zararlı? Bunu biraz da açmak lazım. Kömür yandığı zaman şimdi ortam ısınıyor. Ortalama toprağı 3-4 derece ısıtıyor kömürlü bir termik santral. Orada tarım elverişsiz hale geliyor. İkincisi kömürlü termik santral işte kömürü yakıyorlar. Çok sıcak oluyor su. O buharla türbini döndürüyor. Ama bunu soğutmak gerekiyor tekrar çalıştırabilmek için. Bu yüzden de denizden su alıyorlar. Yani saatte işte 80 ton gibi deniz suyu çekiyorlar. Dolaştırıyorlar kendi sistemlerinde, soğutuyorlar, tekrar denize veriyorlar. Şimdi suyu çektikleri zaman balık da geliyor. Balığın yumurtası da geliyor. Şimdi o suyu kendi sistemlerinde dolaştırdıkları zaman o su kirleniyor. Dolayısıyla o balıklar da kirleniyor. Sonra biz zehirli balıklar yemeye başlıyoruz. Sonra kömürü yakıyorlar, külü ortaya çıkıyor. Bu külü ne yapıyorlar? Ya denize veriyorlar ya da göl yapıyorlar böyle kocaman. O göle külleri döküyorlar. O küllerin suyu süzüyor toprağın altına. Bizim içme sularımıza karışıyor. Civayla beraber karışıyor. Bazı yerlerde arsenikle beraber karışıyor. Zehirleniyoruz yani.
İkincisi radyasyon ortaya çıkarıyor. Mesela ben İstanbul'dan geldim işte. Kahramanmaraş'ın bir ilçesi var, Afşin diye. Orada iki tane termik santral var. Oradaki radyasyon oranı İstanbul'un 5 katı daha fazla. Orada zaten kanser vakaları çok artmış durumda. İşte Muğla Yatağan'da var. Muğla Yatağan çok uzak değil. İlçesi Yatağan Muğla'nın. Oradaki kanser vakaları Muğla'ya göre iki kat daha fazla. Zaten bilim insanları açıklıyor. Geçen ay da Stuttgart Üniversitesi bütün Avrupa'daki ve işte Avrupa Birliği'ne aday ülkelerdeki termik santral planları ile ilgili bir rapor yayınladı. O rapora göre bu santral kurulup da lisans süresi kadar çalışırsa burada 1319 kişinin yaşamına mal olacak. Yani 1319 kişi bu santral yüzünden ölecek.